Beyefendi programımızı teşrif ediyorlar. Sayın Bakanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu topraklarda yandı. O ateşle pişen aşkları aşkla harmanlayan insanlık, Çatalhöyük'ün derinliklerinde bizlere ışık tutmaktaydı. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde de yer alan Çatalhöyük, dünyanın her
Tanıtımına hem de bölgemizde turizmin gelişimine büyük bir katkı sağlayacak. Ayrıca şunu da ifade etmek isterim. Yapmış olduğumuz bina. Konuşmama başlamadan önce ülkemizin bazı bölgelerinde gerçekleşen yangınların ardından Batı Karadeniz'de yaşanan sel ve su baskınlarında millet olarak hepimizi üzüntüye boğduğunu buradan belirtmek istiyorum. Hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, kederli yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Konya bugün de ülkemizin tarım ve sanayide en önemli olan şehirlerinden biri konumundadır. Biz Konya'mızı tarım ve sanayi şehri vasfının yanında turizm şehri yapmak için de büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bu konuda yaptığımız çalışmalara ve Konya'nın kültürüne, turizmine verdiği özel destekten dolayı bugün teşrifleriyle de bizi onurlandıran Sayın Bakanımıza huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Bakan. Tarihi ve arkeolojik bakımdan evrensel bir değer taşıyan bölge, turistik açıdan da oldukça büyük bir önem arz ediyor. Arkeolojik araştırmaların merkezi konumuna gelen Çatalhöyük, her yıl ülkemizden ve dünyanın her yerinden gelen binlerce tarihçi ve araştırmacı ve turist için önemli bir çekim merkezi konumunda bulunuyor. Bizler de Kültür ve Turizm Bakanlığımızın katkılarıyla dünyanın en önemli merkezlerinden olan Çatalhöyük'ün daha fazla tanınması ve gelen ziyaretçilerinin daha güzel bir ortamda karşılanması için kolları sıvadık. Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi'nin 28.500 metrekare özel proje alanı olarak inşa edilecek. Kapalı ve açık alanlar, otobüs parkları ve araç parklarının bulunacağı merkez toplam 43 milyon 556 bin liraya mal olacak. Buraya yapılacak yatırımlar için MEVKA'dan da 12 milyon 900 bin liralık bir destek aldık. Destekleri için Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a ve MEVKA Genel Sekreterimiz Sayın İhsan Bostancı'ya ve Sayın Valimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Proje tamamlandığında hem Çatalhöyük'ün tanıtımına hem de bölgemizde turizmin gelişimine büyük bir katkı sağlayacak. Çatalhöyük'ün tanıtılması konusunda çabalarımız artarak devam edecek ve bunu inşallah Sayın Bakanımızın desteğiyle hep birlikte başaracağımıza inanıyorum. Bu önemli projede bizlere büyük katkı sağlayan Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, ekibine ve emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Çatalhöyük Karşılama Merkezi'nin ülkemize, şehrimize ve Konya'nın turizmine katkı sağlamasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Konya'mız hakikaten farklı bir şehirciliğe imza atıyor. Şu anda temelini atmakta olduğumuz tanıtım merkezi ise şehrimizin en önemli yatırımlarından biri olacaktır. Ben buna inanıyorum. Konya'mız hükümetimiz döneminde sembol yatırımlara imza attı. Bu Çatalhöyük Tanıtım Merkezi de bunlardan birisi olacaktır. 50 milyon liraya yaklaşan bir bedelle şu şartlarda böyle bir yatırımın hayata geçirilmesi şehrimiz turizmi açısından, şehrimiz ekonomisi, sosyal ve kültürel hayatı açısından gerçekten çok önemli. Bu vesileyle değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızı, çalışma arkadaşlarını, bu hizmette emeği geçen tüm kardeşlerimizi tebrik etmek istiyorum. Şehrimiz için hayırlı olsun, mübarek olsun.
Medeniyetimizin mebdeini teşkil eden, medeniyetimize ışık tutan çok önemli noktalardan birisinde hep beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Şehrimiz açısından, kültürel değerlerimiz açısından, tarihi birikimimizin gelecek nesillere aktarılması açısından ilimizde bütün herkesin el birliğiyle dokunulması gereken stratejik bir alan. Çatalhöyük, biraz önceki konuşmalarda da ifade edildiği gibi Konya ilimizin, Anadolu'nun özellikle zenginliklerinin teşhir edilmesi ve bütün dünyayla paylaşılması açısından en önemli noktalardan birisi. Biraz önceki konuşmalarda zaten ifade edildi. Sıcakta sizi fazla tutmamak açısından özellikle bu tür önemli, anlamlı insan için, insanlık için, şehrimiz için, memleketimiz için, bütün dünya için bu anlamlı, önemli olayların farkında olmak başlı başına bir kıymet ifade ediyor.
Değerli misafirler, Anadolu toprakları insan medeniyetinin filizlendiği, şekillendiği, yol ayrımlarında yönünü bulup yükseldiği coğrafyadır. En görkemli imparatorlukların, en zengin kültürlerin beşiği ve bekçisi olmuş, kat kat derinliklerinde emanetlerini muhafaza ederek onları asırların ötesine taşımıştır.
Bu tarihi ve kültürel bağlamda Çatalhöyük, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde hak ettiği yeri almış olan ülkemizin ve insanlığın en önemli arkeolojik değerlerinin bir tanesidir. Çatalhöyük keşfedildiğinde bir çığır açmıştır. Efes, Hattuşa, Zeugma, Truva, Aslantepe ve daha niceleri paha biçilmez birer zinet misali Türkiye'nin dört bir yanına serpilmiş gibidir. İşte Göbekli Tepe insanlık tarihinin sıfır noktası olarak medeniyetimize dair bilgi ve anlayışımızda yeni bir dönem başlatmıştır. Değerli misafirler, Türkiye sahip olduklarıyla zihinlerde kalıcı olarak yerini almalıdır. Birkaç haftalık tatilin güzel bir hatırası olarak değil, insanların heyecanla tecrübe ettikleri ve bu tecrübede edindikleri bilgileri, hissettikleri duyguları başkalarıyla paylaşma ihtiyacı duyacakları bir deneyim yaşatmalıyız. Onun da ötesinde topraklarımızın en istisna zenginliklerinden biri olan Çatalhöyük'e bizler büyük hassasiyetle ve ilgiyle çalışmalara da azami titizlikle yaklaşıyoruz. Bu proje gerekli olan bütün incelemeler detaylıca yapılarak onaylanmıştır. Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi barındıracağı tüm imkan ve özelliklerle inanıyorum ki bu dünya mirasının birliğine temsil ettiği tarih, medeniyet ve kültür döneminin doğru şekilde öğrenilmesine ciddi katkılar sunacaktır. Bölgeye olan ilginin artmasını, misafirlerimizin burada verimli ve keyifli vakit geçirmesini sağlayarak tatmin edici bir deneyimle ayrılmalarını sağlayacaktır. Tabii Konya çok büyük değerleri olan bir şehir. Çok fazla potansiyeli var, her konuda var. Tarım olsun, sanayi olsun, bilim olsun. Tabii onlar o kadar kuvvetli ki önceliklenmemiş turizm. Ama incelediğinizde, iyi baktığınızda turizm konusunda da muhteşem değerleri var. Şimdi Sayın Başkan diğer özelliklerin yanında turizmi de parlatmak istiyor Konya'da. Ve bunu yaparken de bizimle birlikte bizim önerilerimizi alarak ve ortak yatırımlar şeklinde gerçekleştirmek istiyor. Bu bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Çünkü yerel yönetimlerle birlikte yaptığınız turizm politikaları çok daha hızlı bölgede yayılıyor ve hızlı bir şekilde gelişiyor. Açıkçası Konya için çok önemli bir eylem planı hazırlandı turizm konusunda. Bakanlığımız ve Konya Büyükşehir Belediye'mizle, İbrahim Başkan'la beraber. Beni sevindiren İbrahim Başkan'ın titizlikle o eylem planını uyguluyor olması. Adım adım hepsi gerçekleşiyor. Plan proje aşamasından yatırım aşamasına birçok noktada geçildi. Ve 2023 itibarıyla ve sonrasında Konya artık sadece sanayisiyle, tarımıyla değil, turizmiyle de çok ciddi şekilde anlatılacak, dünyada ses getirecek bir şehrimiz. Çünkü turizm için gerekli olan altyapının çok büyük bir kısmı zaten Konya'da tamamlanmış. Anadolu'nun merkezinde yer almasına Önemli bir nokta ama Anadolu'nun her yerine hızlı tren ağlarıyla, otobanlarla, hava köprüleriyle bağlanmış durumda. Ve gerekli turizmin yan ürünleri olan gastronomi olsun, kültürel etkinlikler olsun, inanç olsun birçok yan özelliğe de sahip. Şimdi bunların sadece parlatılması, son kalan eksiklerin tamamlanması ve dünyaya tanıtılması kaldı. Onu da el birliğiyle hep beraber yapacağız. O yüzden Sayın Başkanımıza bir kere daha teşekkür ediyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum.
Evet, başta Konya'mıza, sonra tüm Türkiye'mize hayırlı olsun. Ya Allah, ya Bismillah.
Aferin. Aferin. Aferin değil, ikimiz de.
Seninki el.